Hiç yok. Bir tane şeyi kültür merkezini bitirdiler yatırım olarak. Başka hiç kimse yok. Göstersinler bir tane yatırım söylesinler. Bina da o da aynı uçak havalanı gibi ne olduğu da belirsiz. Başka ne fabrikası var, ne yatı, alt yatırım var, ne üst yatırım var. Hiçbir şey yok. Ne yapılmalı? Bunu milletvekilleri gelecekler kardeşim. Samsun'da ne çıkıyorsa ona bakacaklar. Şeker fabrikasını getirip de çarşambaya koymanın bir anlamı yok ki. Koydunuz oraya. Şeker pancarı yok. Şeker kamışı üreteceklerdi. Var mı? Aksa gitti. Gelemen çiftliği var mı? Ne iş yapıyor? Hiçbir şey yok. Sagima'da oraya kurdular. O kadar arazi gitti.
Şimdi ben öyle bir şey göremiyorum. Eskiden güzeldi bayağı ama şimdi Samsun diyorlar. Ben kendim göremiyorum yatırım alıyor mu alamıyor mu? Alamaz tabii. Niye alamaz? Herkes birbirini şikayette. O bürokrat benim koltuğum daha rahat olsun diye onu ellemiyor. Öbürü öbürünü ellemiyor koltuğum rahat olsun diye. Samsun böyle üvey evlat gibi duruyor. Samsun öyle küçük bir yer değil. Dev gibi şehir. Kaç tane ilçesi var? Ama gel gelelim bak bakayım. Böyle elle tutulan, gözle tutulan bir şey yok. Düğün salonları yok. Belediyenin bir sürü yer var. Düğün salonları kaç lira arkadaşlar? Dünyanın parası. Boş yerlere düğün salonu yapsın. Fakir fukara düğün yapsın kardeşim. iki liraya, üç liraya düğün yapsın. Yok mu yani bir sürü arsa marsa? Ama bunlara gelince yok. Ama kendi rantlarına gelince hepsi biliyor. Turist gelecek bir şey yapması lazım. Denizimiz var. Denizimizin ön, hani oralara Antalya'da, Mantalya'da ya da Kuşadası'nda buralarda olan şeyler bizim buradaki sahilimizde de olur. Samsun incisi Karadeniz'in lafa gelince hepsi incisi söylüyor. Milletvekili adaylarımız hani hanginiz bir yatırım yaptı?
Samsun'a yatırım iş adamları yaparsa oluyor. Başka türlü devlet tarafından bir yatırım yok. Herhangi bir yerde yok. Bir fabrika açılışı bilmem ne. Hatta gençleri sokaktan kurtaralım diye bir yapılandırma da yok. Sosyal faaliyet, etkinlik falan. Bunların hiçbirisi yok. Bir sosyal tesis aç- açılsa etse çok güzel olur gençlik açısından, bizim açımızdan. İşsizlik olmasa bile en azından bilinçli toplum olur. Gençliğe yatırım olması lazım ama o da yok.
Turistik tarafına yatırım yapılabilir ama şu anda herhangi bir şey yok. Gençlerimiz çok işsiz olarak dolaşıyor. İş sahamız zayıf. Fabrikalara daha ağırlık verilse Samsun daha iyi kalkınabilir. Burası e, yatırım olarak biraz zayıf kalıyor. Genelde memurların, emeklilerin bulunduğu bir şehir olarak dışarıdan anımsatılıyor. Yani Samsun'umuz çok güzel ama daha büyük yatırımlar yapılabilir ve daha ileriye taşınabilir aslında Samsun.
Fabrikalar kurulabilir, iş istihdamları yaratılabilir. Sahil tarafına, e, Atakum e, bölgemize güzel projeler yapılabilir. Düğün salonları gibi, Luna Park gibi, fuar içindeki e, sahil tarafımıza eskiden olduğu gibi balık barınakları kurulabilir.
Hayır, almıyor. Samsun'a ne yapılmalı? İş sahası, sanayi. Sanayi, gençlerin çalışabileceği bol bol sanayilerin yapılması gerekiyor. Başka bir şey değil.
Alamıyor. Fabrika olur, tekstil olur, yani her şey olur. Samsun her şeye açık bir şehir.